Iğdır'da her yıl binlerce kişi tarafından Muharrem ayının onuncu gününde Kerbela'da katledilen Hazreti Hüseyin ve yetmiş iki yakınının yasını tutmak amacıyla düzenledikleri aşure merasimi için bu yılda vatandaşlar bir araya geldi. Iğdır merkez başta olmak üzere ilçelerde de bir araya gelen gruplar camilerde sabah saatlerinde toplandı. Gruplar daha sonra aşure merasiminin yapıldığı Zübeyde Hanım Meydanı'na yürüdü. Program alanında Kerbela şehitleri için dua edilmesinin ardından Kur'an-ı Kerim tilaveti ve mersiyeler okunan programa sıcak havaya rağmen binlerce kişi katıldı. Katılımcıların gözyaşlarını tutamadığı program, Hazreti Hüseyin ve yetmiş iki yakınının Kerbela'da katledilmesiyle ilgili tiyatro gösterisiyle sona erdi.
Bağa adamsız ağam. İmam Hüseyin ağanın tamam yaranları şehit olanda.